Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün Fakir'in çay makinesini yakından inceliyoruz. Ürünümüzün görüntüsü de oldukça şık. Paslanmaz çelik oluşu, ışık göstergesi gibi özellikleri makinemizi tamamlamış adeta. bin sekiz yüz wattlık makinemizin bir virgül yedi litrelik ısıtıcı, bir virgül bir litrelik demlik kapasitesi bulunuyor. Çay makinemizin su seviye göstergesi, sıcak tutma özelliği, susuz çalışmayı önleyen sistemi, kablo sarma bölümü gibi özellikleri mevcuttur. Ayrıca fakir çay makinemizi sadece çay demlemek için değil, kettle olarak da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz, hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört ay taksit seçenekleriyle evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.